Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma, elinize lezzetine hoş geldiniz değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Yeşil mercimekli, köy mercimekli bulgur pilavı yapıyoruz arkadaşlar. Ben ne yaptım? Hemen şöyle köy mercimeğim vardı benim. Köyde kendi ektiğimiz mercimeklerden vardı. 2 su bardağı mercimek arkadaşlar, şöyle bir 15 dakika ıslattım, iyice yıkadım. Ondan sonra tencereye koydum. İçerisine tuz koymadım. Tuz koymayın, mercimekleriniz geç pişer. Geç pişer, biraz sert olur. Sert olduğu halde dağılmaya başlar. O yüzden kesinlikle tuz koymuyoruz. Tuzsuz suda 2 bardak mercimeği ayıkladım, yıkadım, ocağa koydum. İçerisine 5 su bardağı su koydum arkadaşlar. Suya fazla takılmayın su oranına. Çünkü mercimeğiniz geç haşlanır, önce haşlanır, suyu yeter yetmez. Yani göz kararı yapıyoruz biraz bu pilavımızı. Biz tane tane bir orijinal bir yani her zamanki yaptığımız pilavdan pilav yapıyoruz. Hemen ben şöyle mercimeklerimi bir 10 dakika ön haşlamamı yaptım. Mercimekler şöyle yumuşadı. İçerisine hemen 2 su bardağı şöyle esmer köy bulguru arkadaşlar. Mercimeğim de bulgurum da tamamen organik köy bulguru, köy mercimeğidir. Şöyle karıştıracağım. Birebir koydum ölçüsünü. 2 su bardağı mercimeğe 2 su bardağı bulgur koyduk arkadaşlarım. Şöyle 2 tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Tuzumu da şöyle bir karıştıracağım. Altını kısacağım. Şöyle bir iki defa ara ara karıştırıp tamamen suyunu çekmesini bekleyeceğim. Benim sosu var arkadaşlar. Sosunu yapacağız beraber. Şöyle suyunu çekti. İyice lap olmasını beklemeyin. Şöyle dibinde çok hafif suyunun kaldığını şöyle görün. Yani şöyle dibinde milimlik su görün. O zaman kapatacağız altını ki dinlenirken neyin çeksin pilavımız suyunu kendisi. Şöyle tane tane pilavımız gördüğünüz gibi arkadaşlar pişti. Lapa yapmayacağız pilavımızı. Hemen yan tarafta ne yaptım ben? 3 adet orta boy soğanımı şöyle yemeklik doğradım. Bir çay bardağı sıvı yağın içerisine koydum. Soğanlarımı arkadaşlar şöyle kızartacağım burada, soteleyeceğim. Pilavıma dahil edeceğim. Soğan pilavımızın altını kapatıyoruz. Lezzetini katlamak için şöyle soğanımızı soteliyoruz burada. İçerisine şöyle çok az hemen tuz atacağım ki soğanlarım suyunu çabuk çeksin. Hemen kızarsın. Soğanlarımızı iyice soteleyelim. Evet canlar, şöyle soğanımız suyunu çekti. Çıtır çıtır böyle çıt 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 diye sesler gelmeye başladı. Soğanınızı şöyle çiğ atmayın. İyice de yakmayın. Soğan içinde çıtır, yani gevrek olmasın ama tam bu kıvama gelsin. Soğanınız ne zaman köpürmeye başladı, tamamen suyunu çekti, çıtır çıtır yapmaya başladı. O an arkadaşlar hemen soğanımızı içerisine şöyle dolu dolu 2 çay kaşığı toz biber koyuyoruz arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Şöyle toz biberimizi soğanımızla soteliyoruz.
Evet, şöyle biberimizi soğanımızla kızarttık arkadaşlar. Evet, muhteşem sosumuzu pilavımızın üzerine indiriyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde iyice karıştıralım. Sosumuzu pilavımıza yedirelim. Şimdi tane tane olması için pilavımızı kapağını kapatalım. Dinlenmeye alalım. En az bir 15-20 dakika pilavımız dinlensin arkadaşlar. Ondan sonra pilavımız servise hazır.